Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ala Resulüne Muhammedin salavat. Bismihi ve min şeyin illa yusebbihu bihamdi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh. Aziz, sıddık, müdakkik ahiret kardeşim ve mütefekkir ve hakikatli arkadaşım Refet Bey. Evvela mektubunuzda Risale-i Nur'un mizanlarını her okudukça daha ziyade istifade ettiğinizi yazıyorsunuz. Evet kardeşim, o risaleler Kur'an'dan alındığı için kut ve gıda hükmündedir. Her gün ihtiyaç gıdaya hissedildiği gibi her vakit bu gıdayı ruhaniye ihtiyaç hissedilir. Senin gibi ruhu inkişaf edip kalbi intibaha gelen zatlar okumaktan usanmaz. Bu Kur'ani risaleler sair risaleler gibi tefekküh nevinden değil ki usanç versin, belki takattidir. Saniyen, Gavs-ı Azam gibi memattan sonra hayat-ı Hızri'ye yakın bir nevi hayata mazhar olan evliyalar vardır. Gavs'ın hususi ismi azamı ya hay olduğu sırrıyla sair ehli kuburdan fazla hayata mazhar olduğu gibi gayet meşhur Maruf-u Kerhi denilen bir Kutb-ı Azam ve Şeyh Hayatül Harrani denilen bir Kutb-ı Azim Hazreti Gavs'tan sonra mematları hayatları gibidir. Beynel evliya meşhur olmuştur. Salisen Tenekeci Mehmet Efendi'nin hıfzı Kur'an'a çalışmak niyeti çok mübarektir. Cenab-ı Hak onu muvaffak etsin. Elimizden geldiği kadar dua ile yardım edeceğiz. Aziz, sıddık, müdakkik ahiret kardeşim ve mütefekkir ve hakikatli arkadaşım Refet Bey. Evvela mektubunuzda Risale-i Nur'un mizanlarını her okudukça daha ziyade istifade ettiğinizi yazıyorsunuz. Evet kardeşim, o risaleler Kur'an'dan alındığı için kut ve gıda hükmündedir. Her gün ihtiyaç gıdaya hissedildiği gibi her vakit bu gıdayı ruhaniye ihtiyaç hissedilir.
Bir de o.
Aziz, sıddık, müdakkik, ahiret kardeşim.
Yani böyle Risale-i Nur'daki bütün mektuplar Aziz ve Sıddık kardeşlerim diye başlıyor.
Başlıyor.
Niye aziz? Herhalde azizin arkasında iki önemli bir mana var. Ustada sormuşlar ki, Üstad Van'dayken, değil mi? Kaldığı evde ev sahibinin, ne?
Valinin evinde.
Evet, ev sahibinin altı tane kızı varmış. Üçü küçük, üçü büyük. Ben diyor iki sene o evde kaldığım halde kızları birbirinden tefrik etmiyorum. Bakmıyor ki tefrik etsin. Hatası. Bir alim dostum geldi, iki günde onları birbirinden ayırdı.
Hepsini tefrik.
Diyorlar ki ustada niye bakmıyorsun? Cevap, ilmin izzetini muhafaza etmek beni baktırmıyor. İşte azizin birinci manası bu. İlmin izzetini muhafaza eden zatlar azizdir. Yani gözünü haramdan muhafaza eden zatlar Hakikat-ı Kur'ani'nin aziz şakirtleridir. Azizin ikinci manası da istiğna ve iktisattır. Tasarrufat, iktisat ve istiğna manası. İkisi yan yana gelince ilmin izzetini muhafaza etmek, haramlardan kendini muhafaza etmek, dinin izzetini de efendim, dilenci olmamak, dinin izzetini hayatında yaşama noktasından aziz kelimesi bu iki manaya masaddaktır.
İlmin izzetine
Aziz, sıddık. Risale-i Nur davası sadakat-ı ama değildir. Yani körü körüne bir sadakat değildir. Sadakat-ı sıddıkiyedir. Sıddıkvari bir sadakat. Yani, yani. Hazreti Ebubekir'in vasfı. Sıddıkvari sadakat. Son nefese kadar hizmet-i iman ve davayı Kur'ani'deki istikamet ciddiyetini son nefesine kadar götürmek. Bir de ne? Müdakkik.
müdakkik.
Şimdi bir mudakkik var, bir de muhakkik var. Mudakkik, muhakkik değil mi? Müdakkik muhakkikten daha büyüktür.
Muhakkik ilimle, delille, hücce, hüccetle marif ilahiyede, esas-ı Kur'aniye'de mümeyyiz vasfa çıkmak. Bu ne?
Muhakkik.
Muhakkik. Mudakkik de ondan daha ileri, tahkik mesleğinin efendim, hakikatine ulaşmak. Yani şöyle misal vereyim. Şimdi şurada bir İstanbul deprem bölgesi. Şurada güzel bir köşk saray yapmak istiyorsun. Şimdi tahkik mesleği nedir? Tamam, burada milyonları gömeceksin toprağa ama önce bir zemin etüdü yap. Bunun dibinden fay geçiyor mu, geçmiyor mu?
Biliyorum. Sağlam mı değil mi?
Rasih mi, mekan sağlam mı? Bak, tahkik mesleğinde şuraya kazma vurmadan önce sünnetullah kanunları içerisinde bu projenin rasih ve sağlam olmasının altyapıları nedir? Onları tahkik et. Gider ne yaparsın? Bir güzel zemin etüdü yaparsın. Bir de malzeme işte. Şurada şu temelde yirmilik demiri kullanacaksın. Şurada da on sekizlik, şurada da on ikilik. Bak. Eğer demirden ve çimentodan çalarsan yıkılır ve gider.
Ha. Statik hesabını yaptırır ha.
Demir, he, demir iman hakikatları gibidir.
Ha.
He, amel de çimento gibidir. İkisini beraber kullanırsan bina rasih ve sağlam olur. Bu tahkik mesleği. Yani sünnetullah kanununa göre bu binayı yapma noktasından neler lazımsa o malzemeleri hazırlayıp ona göre kazmayı vurmak. Bu
Muhakkik.
muhakkik. Bir de müdakkik var. Mudakkikin muhakkikten farkı nedir? O delilin sıhhatine iner. Tamam da söyle bakalım, sen şimdi burada zemin etüdünü kime yaptırdın? Uydur kaydır bir adama
Ha.
zemin etüdünü yaparsan ne olur? O yine çökebilir mi?
Çünkü
Çökebilir yani. Adam rüşvetle çalışıyor. Patırtı, gürültü.
Allah muhafaza.
Bu, bu demir yani hakikaten nasıl bir demir? Üç seneden beri dışarıda kalmış. İçini yemiş bitirmiş, oksitlenmiş. Halbuki teknik olarak o demirin ne olması lazım? Yani sağlam olması lazım.
Yeni olması lazım.
Yeni olması lazım. Yani delilin sıhhatına inmek de nedir?
Müdakkik.
Müdakkiktir yani. Rafet abi için ne diyor? Müdakkik diyor. Ahiret kardeşim.
Müdakkik diyor.
Bak bak.
Evet kardeşim.
Bir de mütefekkir.
Bu mezhep imamları filan müdakkik mi oluyor?
Evet, müdakkikler. Evet, müdakkikler.
Yol açıyor.
Evet.
Ve mütefekkir ve hakikatli.
Ya bir de, bak bir de diyor, bak, mesleğimizin esası.
Mesleğimizin esası tefekkürdür. Mesela mesleğimizin esası uhuvvettir.
Tefekkür mesleğinde gitmek.
Meslek, tefekkür mesleğinde gitmek. Şimdi bu meslek kelimesi üzerine durmak gerekiyor. Meslekte iki mana var. Bu hiç zihinlerden silinmemesi lazım. Meslek bir insanın uzmanlık sahasıdır. Bu bir. Meslek bir insanın uzmanlık sahasıdır.
Uzman.
İkincisi, meslek bir insanın sürekli yapmış olduğu faaliyet ve icraattır. Mesela adam elinde fırça var, otuz seneden beri duvarı şey diyor, boyuyor.
Boyu.
Bu adam ne?
Boyacı.
Boyacı. Sahasında uzman ve bir de sabahtan akşama kadar işi gücü fırçayla duvarı boyar. Bak, bak. Tefekkür mesleği. Burada düşünmek lazım. Tefekkür bizim mesleğimizin esası. Tefekkür senin derin düşünce, tahkiki düşünce, neden böyle, niçin böyle, ne diye böyle, bu manaları tezekkür ve tefekkür etmek senin en birinci görev ve sorumluluğun ve senin uzmanlık sahan. Bu, bu manaya Allah bizi ne yapsın?
Amin inşallah.
Nasırda kılsın, evet.
Ve hakikatli arkadaşım.
Evet. Bir de hakikat mesleğinde gitmek elhamdülillah. Evet.
Arkadaşım Refet Bey. Evvela mektubunuzda Risale-i Nur'un mizanlarını her okudukça daha ziyade istifade ettiğinizi yazıyorsunuz. Evet kardeşim, o risaleler
Her okudukça,
daha ziyade istifade.
şimdi burada tabi Allah istifademizi ziyade kılsın.
Amin.
Ben gençlere söylüyorum ki okuduğun senin değildir. Anladığın senindir. Anladığın da senin değildir. Yaşadığın senindir. Yaşadığın da senin değildir. Bir ömür boyu yaşattığın senindir.
Yaşa.
Cenab-ı Hak istifademizi küllü kılsın mesela.
Amin. Amin.
Mesela adam dört senedir, beş seneden beri medresede okuyor. Güzel. Ne kadar ben gençlere ikaz ediyorum. Ne kadar kaldığın önemli değil. Ne kadar aldığın önemlidir. Ne kadar aldın. Okudukların seni ne kadar değiştirdi.
Evet.
Bunun murakabesini ve muhasebesini yapmamız lazım. Eğitimin kemalı budur yani. Bak bunun üzerine çok durmak lazım. Eğitimin kemalı nedir? Eğitimin kemalı değişimi kabul etmektir. Eğitimin kemalı değişimi kabul etmektir.
Değişim.
Yani okuduğun seni ne kadar değiştirdi? Sana ne kadar istikamet verdi? Senin aşkını, hamiyetini, gayretini ne cihette yükseltti? Neredesin, ne haldesin?
İşte ahir zamanda bakıyorsun bir insan böyle konuşuyor, böyle de yaşıyor. Konuştuğu ile yaşadığı arasında zıt.
Yaşıyor. Zıt.
Ne kadar yaşadın? Ne kadar bu hakikati Kur'an'ı mahkemesi oldu? İçini ne kadar temizledin? Gönlünü ne kadar yıkadın? Haramdan, kebairden, büyük günahlardan ne kadar çekindin? İslam'ın ilası, ifkası noktasından ne kadar fedakarlık yaptın? Aşkın ne, hamiyetin ne, gayretin ne, cehdin ne, sadakatin ne, hamiyetin ne? Bak bunları her Müslüman kendi dünyasında ciddi bir manada murakabe ve muhasebe yapması ona lazım ve elzemdir. Okuduklarımız bizi değiştiremiyorsa demek ki biz daha sahil şeridindeyiz. Yani çocuk gibi üç yaşındaki beş yaşındaki çocuğu getir denizin kenarını, ayaklarını çıkartır, şıp şıp vurur. Deryaya dalabilir mi? Kulaç atabilir mi? Atamaz bak ya. Okuduklarımız bizi değiştirmiyorsa, gözümüze, kalbimize, hayatımıza, istikametimize yön vermiyor ise, hakikat noktasında biz daha tüfeyliyiz. Hakikaten marifet-i Kur'ani'nin ancak daha kıyı şeridinde çocuk gibi şıp şıp edip duruyoruz yani. Yani okuduğunu yaşamak, yani yaşadığını konuşmak. Bir Müslüman okuduğunu yaşar. Yaşadığını da konuşursa o Müslüman, Müslüman yaşayan bir hakikat olur. İşte Haza Muhammed, işte Müslüman böyle olur. İşte böyle. Ya. Evet, evet, oku bakalım.
Evet kardeşim, o risaleler Kur'an'dan alındığı için kut ve gıda hükmündedir. Her gün ihtiyaç gıdaya hissedildiği gibi her vakit bu gıdayı ruhaniye ihtiyaç hissedilir.
Bu kanun yani bakın. İşte mesela bir göl büyük olabilir. Tamam, derin olabilir. Çok vasi olabilir. Ama Cenab-ı Hakk'ın bir sünnetullah kanunu var. Bu göl bir nehirden, bir kaynaktan sürekli tahkim edilmezse, beslenmezse o gölü bekleyen iki akıbet vardır.
Beslenmezse.
Birincisi, o göl Temmuz güneşine dayanamaz, kurur. İkincisi, kurumazsa bile kokar.
Kurumazsa bile kokar. İki günü diyor müsavi olan ziyandadır Peygamberimiz. İlmimi arttırmayan güne lanet olsun. Ben Allah'ın varlığına bedar bir hakikatin tezekkür ve tefekkürünü bugün düşünmemiş isem, yaşamamış isem o günü kaybedilmiş bir gün gibi telakki ederim diyor Peygamberimiz. Bak ya. Ya. İlmimi arttırmayan güne lanet olsun ya. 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 İlim meclislerinde okumak, oturmak bak yani. Hadislerde bu mana üzere çok durulmuş bak. İlim meclislerinde oturmak.
Cennet bahçelerine rastlarsanız
Değil mi? Evet, orada oturmak. İlim meclislerinde oturmak. Velev bir kadem, on beş dakika, yarım saat, bir saat bak oturmak. Ebu Zer'e Peygamberimiz ikaz ediyor. Ya Ebu Zer, ilim meclislerinde oturmak. Bak. İster amel etsin, isterse etmesin. Amel etse güzel. Etmese bile, bu hadisi böyle anlamamız lazım. Amel etmese bile bir saat ilim meclisinde oturmak yüz saat nafile kılmaktan daha eftaldır. Sahih hadis. Çünkü ilim kimde ise hayır ondadır. İlim olmadan, ilim olmadan nasıl namaz kılacaksın? Nasıl dini öğreneceksin? Nasıl günahlardan kaçınacaksın? Nasıl kalbini tahkim edeceksin? Hep bunun altyapısı nedir?
İlim.
İlimdir. İlim kimde ise hayır da ondadır. Cenab-ı Hak hayrımızı külleştirsin. Evet.
Her gün ihtiyaç gıdaya hissedildiği gibi her vakit bu gıdayı ruhaniye ihtiyaç hissedilir. Senin gibi ruhu inkişaf edip
Yani bu, bu kanun şimdi insan maddeten, biz melek değiliz yani. Değil mi? Yiyeceğiz, içeceğiz, dinleneceğiz. Sünnetullah kanunu. Üç gün, beş gün aç kaldığın zaman elin ayağın titrer. Görevini ifa ve icra etme noktasından sıkıntılar yaşar mı? Manen de öyle ya. Manen de öyle bak. Ha şimdi Ramazan geliyor. Ramazan'da sen kendini tahkim etmezsen işte oruçtur, zikirdir, tesbihtir, Kur'an okumaktır, ders tedrisatıdır, marifet sofralarıdır. Bak bunlarla kendini tahkim edebilirsin. Peygamberimiz buyuruyor, Cuma'nda, Ramazan'da kendini affetmeyenin burnu yere sürülsün.
Allah.
Ya, yere sürülsün ya. Ramazan ya.
Tam fırsat.
Tam fırsat ya. Son on gün. Hususan tek geceler seksen üç seneye bedel. Ya, Allah'ın rahmetine bakın ya. Ya nasıl bir rahmet ya. Ya. Ramazan'da da kendini affetmezsen, ettirmezsen ne olur ya?
Manevi hayatımızı tahkim etmek hayatın en ciddi görev, en birinci sorumluluğudur. Peygamberimiz Aleyhisselam ikaz ediyor. Giydiğiniz elbisenin yıprandığı gibi iman da öyle yıpranır. Hele ahir zamanda. Beşerin nazarı dünyaya çevirmiş. Dünyadır, siyasettir, paradır, varlıktır, devlettir, servettir ya. Şeytanı taşlamaktan Kabe'yi tavafa vaktimiz kalmıyor ya.
Vakti kalmadı.
Ya, ya. Bak bunlar Allah'tan bir fırsat mı? Fırsat ya. Bak, Berat gecesini geçirdik değil mi? elli seneye mukabil geliyor ya. elli sene ya. Allah'ın rahmetine bakın ya. Ya. Yani yeter ki kul Allah'a dönsün. Allah'a teveccüh etsin. Rahmet-i ilahiye onu mahcup eder mi? Onu yolda bırakır mı? Hayır. Bunlar bir fırsattır yani bak. Hayatı baki burada kazanılacak. Ahirette hiçbir şey sıfırdan başlamaz. Ahirette her şey geldiği noktadan devam eder. Ben gençlere bunu sık sık, sık söylüyorum bak. Ya, bak. Bir gencin bir gence, bir Müslümanın bir Müslümana bir nefes marifeti fazla olsa o ebediyen kapanmayacak. Bak, şu elli derece, şu da elli bir derece. Uzat uzattıkça açı açılıyor.
Alan genişliyor.
Yani onun için ahirette hiçbir şey sıfırdan başlamaz. İman burada, hizmet burada, fedakarlık burada, gayret burada, dine hizmet burada, burada, burada. Yani Cenab-ı Hak hakkını, yani hayatını hakikati şeriat içerisinde istikametle yaşayanlardan eylesin. Ayağımızı kaydırmasın. Yani bak, ikinci bir tercihimiz yok bak. Bugün gitti. Her günün murakabesi var. Her günün muhasebesi var. Ne kaybettin, ne kazandın. Ne aldın, ne verdin. Kârda mısın, ziyanda mısın?
Helalin hesabı.
Helal mı, haram mı? Ya, nasıl yaşadın? Ya, onun için bunu çok söylüyoruz. Cenab-ı Hak bizim dünyada hayatımıza kefildir. Tamam. Allah bizim rızkımıza da kefildir. Ama Allah bizim akıbetimize kefil değildir. Akıbetimizi bizim irademize bırakmış. İşte güzellik, işte çirkinlik, işte helal, işte haram. İşte nur, işte nar. Sen bilirsin. Sen bilirsin.
Tercih senin.
Tercih senin. Onun için din tercihtir. Din teveccühtür.
Allah'ın rızası her şeye mukaddem, her şeyin önünde. Önce Allah'ın rızası. Her şeye müracaat, tercih noktasından Allah'ın rızası her şeye müracaat. Her şeye müevvel, her şeyin evvelinde de Allah'ın rızasını esas alan bir mümin inşallah istikametle bu hayatını inşallah neticesiyle, semeresiyle ebedi hayatı kazanır. Onun için ömür bitiyor, nefes de tükeniyor. Dolayısıyla her Müslümanın, yani mesela gece yatarken, geçen Ramazan'dan bu zamana geldik. Bugün ne yaptım Allah için yani? Dinin ilası için, ifkası için, bana tereddüt eden görevleri ifa ve icra noktasında neredeyim, ne haldeyim? Allah'ın rızası matlub ve maksuttur. Nefsimin, enaniyetin, gurur, kibinin, riyanın, şov ve gösterinin hayatımdaki payı nedir? Ne kadar safileştim, ne kadar hasbileştim, ne kadar müstakimleştim diye her Müslümanın kendini ciddi bir manada murakabe ve muhasebe etmesi esastır. Allah bu esastan ayırmasın.
Ayırmasın.
Evet.
Senin gibi ruhu inkişaf edip kalbi intibaha gelen zatlar okumaktan usanmaz.
Tamam, evet. Yani.
Bu Kur'ani risaleler sair risaleler gibi tefekküh nevinden değil ki usanç versin.
Yok.
Belki takattidir. Meyve değil.
Tefekkür, ha. Meyve değil.
Gıda.
Gıda. Bir insan meyvesiz yaşayabilir. Ama temel gıda olmadan yaşayamaz. Maneviyatta da öyle yani. Dinin esasatını aklına, kalbine, ruhuna nakşedeceksin ya. Tek bir Allah'ın vahdaniyeti. İman hakikatlarını insan alemine yerleştirmesi lazım. Rusuvete çıkması lazım. Kemal budur. Terakkinin esası da imanda inkişaf ve tasaffidir. Cenab-ı
Bu ruhu inkişaf, kalbi intibah diyor abi.
Evet.
Yani o zaman usanmaz diyor. Hakikat, Kur'an hakikatlarından.
Usanmak yok. Hakikat usandırmaz.
Ha, evet.
Marifet insanı yormaz. Burada bir de tabii ruh kalitesi var. Allah ruhumuzun kalitesini de ziyadeleştirsin. Allah'ın bütün evliyaları, kamil insanlar envar ve esrar-ı Kur'aniye karşı açlıklarını hissetmişler.
Allah.
Evet. Hel min mezit, daha yok mu?
Mutlu.
Manası bakıyor.
Evet.
Kulluk Allah'a karşı aczini hissetmektir. Aczini bilen terakki eder, tasaffi eder, kemala gider.
Din istignayı kabul etmiyor. Yani en muhtaç ben, en perişan ben, en müflis ben, en belangaz ben. Şu hakikati Kur'aniyeyi herkesten önce ben yaşayacağım. Bu hakikat-ı imaniyeyi ben tebliğ edeceğim.
Benim için yazılmış ha.
Bu hakikatler benim için yazılmış. En hasta ben. Ya, ya, ya. Bizzat Cüneyd-i Bağdadi Hazretlerine bir mektup yazıyor. Diyor ki o hamr-ı vahdetten, o vahdet şurubundan bir fırt, fırt var ya, evet. Bir yudum çekmişem, kendimden de geçmişim. Bir yudum. Hazreti Cüneyt ona cevap veriyor. Ben diyor öyle acım ki bir fırt değil, bin fırt çeksem, çektiğim bin fırt benim midemin kıyısının ancak bir köşesini doldurabilir. Allah açlığımızı arttırsın ya, ziyadeleştirsin ya, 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 ya. Onun için ehl-i hakikat bak, acıktıkça yemişler manen, yedikçe de acıkmışlar ya. O tok olmayan yolcu diyor ya.
Hakikatler ya.
Allah Allah, o tok olmayan. Ya.
Usanmıyor.
Öyle acım ki, öyle susuzum ki bak bir çektin Dicle kurudu. Bir daha çektin Fırat da gitti. İstersen Nil'i, Nil'i de kurutalım.
Nil'de, Nil'de.
Aa, aa, Nil de gitti ya. Allah açlığımızı büyütsün ya. Allah aşkımızı ziyadeleştirsin.
Amin. Amin.
Ayrı, hayır, hayretimizi büyütsün. Bak Peygamberimiz Ya Rabbi sana karşı olan hayretimi ziyade kıl.
Amin. Her an artık.
Hayretimi arttır ya Rabbi.
Amin.
Ya. Hayret artarsa hararet de artar.
Allah Allah.
Hararet artarsa insan yerinde duramaz. Dinin tebliği için gecesiyle, gündüzüyle, baharıyla, yazıyla son nefese kadar.
İnşallah.
Allah öyle götürsün.
Amin inşallah.
Öyle elimizden tutsun. Bizi nefsimize, rehavete, tembelliğe boğdurmasın.
Amin.
Sübhanek.
Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.